Bugün içtiğin sade bir Türk kahvesi bir zamanlar Osmanlı'da seni ölüme götürebilirdi. on altıncı yüzyılın ortasında İstanbul'da ilk kahvehane açıldı. Tahtakale'de Halep'ten gelen iki Arap tüccar insanların sadece kahve içmekle kalmadığı, saatlerce oturup sohbet ettiği yepyeni bir kültür başlattı. Ama devlet bu işten hiç memnun değildi. Çünkü bu kahvehanelerde sadece kitap değil, dedikodu da okunuyordu. Saray dedikodusu, Yeniçeri homurtusu, halkın şikayeti gibi. Padişahlar için en tehlikeli kelime her zaman şuydu: fitne. Birinci Ahmet döneminde kahvehaneler yasaklandı. Kahve içmek artık gizli yapılan bir eyleme dönüştü. Yasaklara uymayanlar zindan kapı zindanlarına atıldı. Bazıları ise kahvenin bedelini canıyla ödedi. Bu yasak dördüncü Murat döneminde zirveye ulaştı. Tütün, içki ve kahve hepsi yasaklandı. Padişah bizzat kılık değiştirip kahvehaneleri bastı ve yakaladığı kişilere bazen anında ceza verdi. İstanbul'un karanlık sokaklarında bir yudum kahve için kelleler alındı. Bugün bir kafede huzurla içtiğin kahve bir zamanlar devletin gözünde baş kaldırının simgesiydi. Unutma, bir fincan kahve bazen sadece bir içecek değildir. Tarihte her yudumun bir bedeli olmuştur.